Gerçek güzellik henüz görmedim.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Jungle'da güçlü A P şampiyonlardan bir tanesidir kendi. Genellikle
Gerçek yolu biliyorum.
ama bir şey atamayacaksınız. Siz çıkın işte. <laughs> Neyse şuradan ben de şeyimi alayım. Redimden başlayacağım. Yine pathing'imiz aynı. Bu son zamanlarda popüler olan bir pathing. Ya da bir şeyler değiştirebilirim. Bilmiyorum şu an karar vereceğim ona.
Bir de bakmışsın, ağa düşmüşsün.
Önce kırmızı, sonra kayacağı, sonra kuşlar diye devam edecek. Bu karakterimiz iki formu bulunan bir karakter. Bir örümcek formu, iki insan formu. İlk başta insan formuyla geliyor. Yani ortalama alt, bu karakterin normal oyuncularına altı tane skill'i var.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Bu skill'lerinden bir tanesi W'su. Yere bir tane karınca bırakıyor. Bu karınca hedeflediğiniz noktaya gidiyor ve o hedeflediğiniz noktada patlıyor. İkinci skill'lerinden bir tanesi de e, şey skill'i, örümcek formunun W skill'i. Düz vuruşlarını hızlandırıyor ve yanınızdaki e, örümcekleri daha hızlı düz vuruş yapmasını sağlıyor. Bunun pasifi nedir? E, her altı seviye başına fazladan örümcek. Evet, skill kullandıktan sonra örümcek sayımızı, örümcek formuna dönüştüğümüzdeki yanımızdaki bıcırık örümcekleri artıyor. Bu karakterin orman dönmesi aşırı kolay bir karakter olarak diyelim zaten. Şöyle hepsini bir patlatalım. Aşırı hızlı orman dönüyor. Nedeni ise örümcekleri her şeyi tanklayabildiği için şöyle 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 bir bırakalım. Şöyle örümceklerimizi tanklaştıralım. Bak şu anda örümceklerimiz hepsini tankladı. W ile de hızlı vuruşumuzu açalım. Öyle. Şimdi vuruşu buradan mavimize gideceğiz. Biraz fazla can kaybettik. Çarpımızı rahatlıkla alırız. Örümcek formunda mana kullanmıyor karakter. Hiçbir şekilde. Öyle. Mesela W'mizi bıraktık. Şöyle indik. Örümcek formundaki Q ise e, rakibe işte, karaktere, karşı taraftakine böyle öndeki iki şeyi de birlikte kıskaçı mı diyor, ne deniyor ona? Onunla birlikte vuruyor. Şuradan kuşu kesmeye gidiyor. Böyle bir görüş kaplatayım. Buradan mı diyor? Değil.
Şöyle görüşümüzü açalım. Şuradan bir eko ziyareti gerçekleştireceğim. Ortadan totem var. Çıkıyoruz geri. Totem olduğunda nereden önünde oradan beni görünce topuklar. <laughs> Yani bu kadar basit. Bak mesela buraya W bıraktık. Buradan W gidiyor oraya kadar saklıyor. Bunu görmediğiniz bir yere görüş sağlamak için de kullanabiliyorsunuz. Mesela Q attığınız e, şeye de yanındaki örümcekler koşarak gidiyor. Şunu alsam iyi olur. Alayım. Ben kalsam da olur. Geliyorum, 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 geliyorum. E aç, e aç bir şey yap. Geldim. Bunlar dayı var mı acaba? Geliyorum. Arkandayım kardeşim. Şöyle. Ama bizim adam canı bayağı doluymuş. Hadi buraya geçelim. O adam dalar mı diye düşünüyorum da dalmaz ya.
Ölümcül kurban istiyor.
Oynadım ama Jax girip temizledi orayı.
Biri onlara yol göstermeli.
Güzel oldu. Şimdi buradan e, kuşlarımı alacağım. Şuraya gideceğim. Herhalde biraz geri kaldım gibi. Çünkü falan alamadım Jax'a yetişeceğim diye. Bayağı bir bu beni negatif etkiledi tabi. Manam da gitti, mavim de gitti. O adam orada. O adam bota gitti o zaman. O da kuşumu aldı. Kuşum, kuşum. Sonra oradan da görüş kapattı. Şurada. Şöyle gidiyorum. Ben de geliyorum. Geldim kanka.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ya çalma ya.
Bir rakip katledildi.
Evet, daha okey.
Özür dilesen faydası olur mu?
Çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım.
Yok. Muhtemelen redimi çalacak. Ve benim ona verecek hiçbir cevabım yok. Şuraya alalım. Almış mı? Güzel, redimi almamış. Ya şunumuzu alalım. Pembemiz var yeterince.
İpleri eline al.
Buradan redimi alıp altı olamam tabii.
Onları kukla gibi oynat.
Redimi alayım. Çok güzel. Çok güzel. Geri dönüş skorunu aldılar. Ben orada rahatlıkla ejder kesebilirim. Bot lane'im bayağı önde. Buradan redimi alayım. Diyor tabii. E'si de kalkın. Zaten şeyin ee, bu karakterin güçlü olmasının sebeplerinden bir tanesi de kalkanı. Yani bir karakteri yerine sabitliyor. Öyle. Öyle mi? Bir de şundan bırakalım. Şunu alak mı? Sadece alıyorum. Yardım gelin. Yardım gelin. Patlat babacım sen paketini. Bak, ben şeyleri falan daha çabuk alıyor çünkü. Al kanka sana. Ben şuradan mavisini uçuracağım. Şöyle şöyle alalım. Yapacak hiçbir şeyim yok orada. Bizim botumuz çok şeydeymiş. Fark etmedim. Benim hatam. So sorry. So sorry. Burada da bir ölüm gerçekleşti. La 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 la. Ve şuradan bir gidip hemen görev yapacağız. Alt koridorumuzu düzenleyip. E'si de örümcek atlayışı. Örümcek inişi bak. Buradan E basıp burada tabii küçük olduğu için görünmedi değil mi? Lanet olsun. Ne alalım? Şey küçük olduğu için hiç kimse vuramadı mı bir adamı?
Mavi çok önemli şeydi bu karakterde. Tamam, skill'leri mana kullanmıyor ama aşırı fazla skill atmamız gerekiyor. Bir sonra tekliyor zaten. Tek bir tane çatır diye tekleyip öldürüyor. Şuradan bizim olan gel lan buraya. Onu da flash'ını aldık. Gayet güzel. Yani ben bu sapıklığı yapmak zorundaydım. Oo, çok güzel, çok güzel oldu. Burasını temizleyelim. Şurada da var minyonları. Şunu alalım. Şuradan, şuradan. Bir tane küçük bırakıyoruz ki şey olmasın diye.
Ezip geçiyor. Bir rakibi katletti.
Ultisi olmasa da o ultiyi atamayacaktı. Şurada şeyim çıkacak. Kurban. Şunu alacağım. Ama önce kurbağayı almak istiyorum. Hadi. Adamların botu çok önde. Ama ben bak bunu da almak çok kolay. Çünkü örümceklere odaklanıyor ve ben burada arkasından gayet güzel tıkır tıkır vurabiliyorum. Ha. Öldü bizim olan. Ama kötü. Ölür diye düşünmüşüm acaba. Bunu alalım. Buradan mid'e gidip direkt patlatacağız ve orayı alacağız. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Buradan ikinci kakonu geliştireceğim. Bu tek atacak zaten bu kuleye. Geldim. Kuleye de örümcek formunda vurmanız daha şey. Hayır, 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 hayır. Midyatımız sekiz sıfır, üç sıfır midyatımız var. Ama özellikle orada olabilir her an. Ama çok güçlü, on bir level adam.
Kombosundan bahsedeyim. Zaten anlamışsınızdır. Kakunu bırakıyorsunuz. Ondan sonra ağzının üstüne W bırakıyorsunuz. R'ye basıp sonra tekrar Q ile adama vuruyorsunuz. Fazlaları. Geliyoruz. Nerede lan bu? Gitti. Ne alıyor?
Takımın bir kuleyi yerle
Bak şu an e, ne kadar şey yapsam da, geri kalsam da jungle'da e, farm keserek öne geçebiliyorum. Şunu alayım, hem canım da olsun. Böylece direkt Q ile atladığım için adamın e, tek yemesini sağladım. Açıkçası. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Hayırdır kanka, nereye geçiyorsun? Onu salarım. Ya kanka salsan ya. Ama ben öğretici bir şey, sen daha iyi oynuyorsun. Sen kazanırsın zaten. Adam fitlemedi ki bilerek. Senin karakterin daha çok vuruyordu. Sen yani daha güçlü oynuyorsun karakteri sen aldın. Bu kadar basit aslında.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bak bu burayı görmüyor. Bu arada ejderimiz alev oldu. Eğer ruhu alırsak hadi çocuklar. Sen niye vurmuyorsun ki? Sen böyle mi öğrettik? İkisini de keser de ben vereyim ya, gerek yok. Şunu alayım. Üçledir bu sefer, dörtledir bu sefer keserler. Bir tane aldı adam yine. Gelen kanka, geldim kanka. Orada öyle yapmasaydım o adam <laughs> ulti atacak ve kaçacaktı.
Şunu çalalım. Ama Nautilus vereyim. Nautilus, Nautilus, no, no, Nautilus. Çık çık çık. Tamam, bir W bırakalım. Diğer aklımıza zaten. Tabii top yedik, yedik şimdi. Gidiyoruz, gidiyoruz. Şuradan şeyi keselim, kurbağayı keselim. Bak, ışık ışık. Şöylece. Şuna kalk bakayım ya. Bir sorun mu var kardeş? Büyük dalacağız yine. Vur vur çocuklarıma vur. Çocuklarım onlar beni aslında. Vurun alameti alıyor. Ben gözüne vurayım. Herkes çocuklar ittiğine göre. Evet çocuklar. Bak hiç hasar almadan alamet kesme keyfi. İlk alamet açtığımda burada ölmüştüm. Ben gideyim karşı maviyi çalayım. Jungle'da işte birine geçtiğin zaman bırakmamanız lazım. Tamam, biri gelirse teklemek istesem de. Attı ya. <laughs> Hey. Bak şimdi nasıl olacak ya. Alamadık. Evet. Orada o da ben normal bir kişi attım ya, olması gereken ilk kere attım. Bu bayağı Allah sanki vuruk da. Dur. Bunu patlatalım. Bunu şuraya bırakalım. Dur. Ha. Allah. Sonra oğlum benim hanımı. Şuradan uzak menzile geçip çatır diye kuleyi de indirmiş bulunmaktayız. Ben iyimizi alalım. Sonra üç, üç lan ittiriyorlar beni ya. Help me, help me. Yardım yok mu? Var. <laughs> Çok güzel. Gel. <laughs> Onlar beni örümcekler öldürdü. Örümceğim öldü ya. Yazık. Bizim A D C'miz üç koridoru kovalıyor. Çok iyi değil mi ya? Ben millet gelirken yapıyor bunu. Ben bir tane bundan bir tane bundan alalım. Şunu da ömrü doldu.
Gerçek güzelliğimi henüz görmedin.
Şimdi şunu değiştirelim. Mavinin de süresi doluydu aslında ama. Neyse. Maviyi aldım ki. Neyse. Mavi de gitti.
Her ah bir şaheser.
Kanka bir şey mi oldu? Gelsene bir şey diyeceğim. Gelin bana alın. Bu örümceğin şeyi ee, ne onun adı? Olayı şeye patlatamıyor. Ne onun adı? Direkt hedef alamıyor şeyi. Baronu.
Ne yapıyor lan o? on saniyede bir ulti gelince tabi. Çatır çutur ulti atılıyor şuradan. Lokmalarımızı da yiyelim. Ama niye tip atıyor ki? Çek sana. Takılın kanka, ben şuradan mavi almak istiyorum. Var mı da mavi var mı? Olsun. Abimi çaldı.
Herkes bizi izliyor.
E'mize verelim en son. Kimi kesti lan o? Brandimizi mi kesti? Yalnız yakalarsa ölürüm. Yakalarsa keserler beni. Şöyle bir tane bırakayım. Hadi bir yere bırak. Hadi bir taneye bırakayım, olmadı. Şöyle. Hem <laughs> şeyde değildim ya, örümcekte de değildim ya. Neyse. Videoyu burada kapatacağız muhtemelen. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.